Karaman'da otomobil ile motosiklet çarpıştı. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman Haber sitesinde. Karaman Merkez Osmangazi Mahallesi 1053 sokakta meydana gelen trafik kazasında bir otomobil ile motosiklet çarpıştı. Kontrolsüz bir kavşakta gerçekleşen kazada S.A. yönetimindeki 70 EU 165 plakalı otomobil ile 23 yaşındaki C.N.İ idaresindeki 70 EC 264 plakalı motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü C.N.İ Jinen ve arkasındaki yolcu E.P yaralandı. Olayın ardından çevredekilerin ihbarı üzerine sağlık ve polis ekipleri hızla olay yerine sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın ardından yetkililer tarafından olayla ilgili tahkikat başlatıldı. Bu tür kazaların sıklıkla yaşandığı bölgede sürücülerin dikkatli olmaları ve trafik kurallarına uymaları gerektiği vurgulanıyor. Kazanın detayları ve nedenleri hakkında daha fazla bilgi edinilmesi için çalışmalar devam etmektedir. Karaman'da son günlerde artan motosiklet kazalarına ilişkin düşüncenizi yorum olarak yazın, sesiniz duyulsun. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.